Güzel bir filmimiz var. Fazla vaktinizi almadan.
Bodrum'da çocuklar, gençler ve aileleri için açık hava sineması etkinliği düzenlendi. Bodrum Gençlik Merkezi tarafından merkezin bahçesinde düzenlenen etkinliğe Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Oktay Dumruk, Bodrum Gençlik Merkezi Müdürü Eylem Dumruk'la çok sayıda çocuk ve ailesi katıldı. Sinemada altı Süper Kahraman filmini izleyen çocuklar keyifli anlar yaşadı. Çocuklara patlamış mısırla meyve suyu, yetişkinlere de çay ikramı yapıldı. Bodrum Gençlik Merkezi'nde görevli Şeymagül Bakır, Kent Haber'e yaptığı açıklamada şunları dile getirdi.
Bodrum Gençlik Merkezi'nde bir açık hava sineması yapıyoruz. Ee, sinema e, keyfini açık havada yaşayacaklar gençlerimiz. Etkinliğimize e, çocuklarımızın ve gençlerin en sevdiği sanatçı olan Barış Manço şarkılarıyla başladık. Altı Süper Kahraman filmin ismi. E, kahramanlığı konu ediniyor. Gençlerimize hem ilham olmasını istiyoruz hem de burada açık hava sineması keyfini, keyfini yaşarken e, gençlerimizin sosyalleşmesini e, sağlamak istiyoruz. E, burada tam bir sinema havası yaratmak istedik. Mısır patlatma makinemiz var bir velimizin desteğiyle. E, mısırlar, meyve suyu ikramımız var. Tamamen bir e, sinema havası yaratmak istedik onlara.
Üniversiteye mi gideyim? Zaten bildiğim şeyleri söylesinler diye mi?